Okumanın bilimi nedir? Okuma biliminin ne olduğu sorusunun cevabı için yüksek kaliteli okuma eğitiminin bileşenleri hakkında bildiklerimizi nasıl bildiğimiz üzerine düşünmemiz gerekiyor. Öğretmenler hazırlanırken edindikleri bilginin büyük bir kısmı, hatta tamamı eğitim araştırmalarından elde edilmiş bilgilerdir. Eğitim araştırmaları öğretim yöntemleri ve materyaller dahil olmak üzere pedagojiye odaklanır. Eğitimde ayrıca öğretmenlerin bilmesi gerekenler ve bekleyebilecekleri öğrenci sonuçları gibi konular üzerinde çalışılır. Bu bize çok katmanlı destek sistemlerini, öğretim yöntemlerini, öğrenci ilerleyişini izleme yollarını ve araştırma sonuçlarını, örneğin okuma hakkındaki araştırmaları 5 temel alanda özetleyen çalışma raporu gibi şeyleri içerir. Ancak eğitim araştırmaları bu bulmacanın yalnızca bir parçasıdır. Daha kapsamlı bir tablo elde etmek için diğer alanlara da bakmamız gerekiyor. Psikoloji alanındaki araştırmalar da okuma eğitimimizi şekillendirmelidir. Bu parça, gelişimsel psikolojiyi ve bilişsel psikolojiyi içerir. Bu, düşünme ve öğrenme üzerine çalışmayı ifade eder. Bellek, dikkat, algı ve problem çözme gibi zihinsel süreçlerin incelenmesini içerir. Bu nedenle yoğun uygulama ve karışık uygulama gibi öğrenme gelişimi ile ilgili bilgiler, ayrıca bilgiyi nasıl organize ettiğimiz ve nasıl aldığımız hakkındaki bilgiler bu alandan gelir. Tüm bunlar insanların nasıl öğrendiğini anlamamıza yardımcı olur. İnsanların nasıl öğrendiğini anlamak, öğretim hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlar. İş psikolojiyle de bitmiyor. Diğer önemli parça da dil bilimidir. Dil bilimi dili ve yapısını inceler. Bu, anlam bilimi, semantik, söz dizimi, sentaks, biçim bilim, morfoloji, ses bilgisi, fonoloji, fonetik gibi çeşitli dil yapılarını incelemeyi içerir. Bunların tümü okuma ve anlama için önemlidir. Dil bilimi araştırmalarının bulgularını anlamak, neyi öğretmemiz gerektiğini ve bu öğretimi nasıl sıralamamız gerektiğini anlamamıza yardımcı olur. Örneğin söz diziminin okuma anlayışına nasıl katkıda bulunabileceğini, sözlü dil gelişimi ve biçim bilim gelişimi gibi şeyleri içerebilir. Bu unsurların okuma gelişimine nasıl katkıda bulunduğunu anlamamız gerekiyor. Okuma bilimi bulmacasının son parçası nörobilimdir. Nörobilim insan beyninin yapısını ve işlevini incelemektedir. Bu alan son yıllarda gerçekten büyük bir ilerleme kaydetmiştir. Okuma ile ilgili olarak beynin nasıl çalıştığını, hangi bölgelerin aktif olduğunu, yetenekli ve yetersiz okuyucularda ne gibi farklılıklar olduğunu anlamamızda büyük katkı sağlamıştır. Dahası, okuma eğitimi ile sinirsel aktivasyon kalıplarını ve hatta beyin yapısını nasıl değiştirebildiğimizi daha iyi anlıyoruz.
Nörobilim farklı okuma aktivitelerinde beynin hangi bölümlerinin yer aldığını, normal okuyucuların beyinlerinin disleksi olan öğrencilerin beyinlerinden nasıl farklı olduğunu anlamamıza yardımcı olmaktadır. Tüm bu alanların bulguları birleştirilerek öğrencilerin nasıl öğrendiğini, neyi öğrenmeleri gerektiğini ve farklı şekillerde öğretildiklerinde beyinlerinde neler olduğunu anlamak, onların yetkin okuyucular olmaları ve okuduklarını anlamaları için okumanın bilimine uygun en iyi eğitim modellerinin geliştirilmesini sağlayacaktır.